Merhaba yine arkadaşlar. Manita ile beraber Clash Royale öğreniyoruz serimizin 6. bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz dostlar. Bugün Manita ile birlikte ayna dostluk savaşı atacağız. Bakalım kim daha etkili olacak. Klanımıza tekrardan dediğim gibi katılmak isterseniz ekranda göründüğü klan etiketiyle birlikte giriş yapabilirsiniz. Beyler her gün yeni video 17.00'da olacaktır. Bir gün Clash Royale, bir gün Brawl Stars olmak üzere iki video gelecektir beyler kanalımıza. Takipte kalmayı unutmayın. Bu arada beyler videoları izliyorsunuz, like, yorum, abone de olmayı unutmayın. Yolladım. Gel bakalım katıl.
Diyorum.
Bombacı geldi. Bakalım nasıl bir etki alacak.
Bakalım. Bakalım ne olacak? Ben bilmiyorum arkadaşlar yani. Ne alaka, bu koruma mıymış?
Evet. Şimdi.
Bilmiyordum. Ama bu ne? Ben ne yapıyorum şu an?
Sen onu neden oraya diktin? Bak şimdi izle. Bak şimdi. Şu bombacıların güzelliğine bak ya. Savunman lazım bir şekilde. Oo, çift anka yaptın ha. Vay be. Güzel düşünce.
Aa,
Havaya vuracak hiç kartımız yok ya.
dur lan, dur lan.
Bu arada benim anka hepsini yedi ya. Çok güzel oldu lan. Aferin lan. Bombacının güzelliğine bak. Halen yaşıyor ya. Aslanım benim.
Benim bombacılar niye hemen ölüyor peki?
Orasını bilemeyeceğim.
Benimkiler hemen ölüyor. Arkadan mı atmam gerekiyor?
Evet, bir tık arkadan at.
Arkadan attım. Dur bir de böyle deneyeyim. Benimkiler niye o kadar çabuk ölüyor? Oha, bu hala ölmedi lan.
Oğlum o halen harbiden ölmedi.
Anka ne kadar iyiymiş.
Bak şimdi şu bombacının güzelliğine bak bak. Tak. Bir de şunu şöyle atalım.
Ya dur be, Allah'ın yok mu lan? Allah dur lan. Yeter artık ya. Biraz da ben oynayayım.
Şimdi sen oynayacaksın zaten, çift anka ile geliyorsun.
O ne böyle?
Sakin ol, sakin ol. O ne? Alo. Yavaş gel.
Ay çok ezik gibiyim şu an ya.
Lan çift Bu arada sıçtık amına koyayım. Harbiden sıçtık. Harbiden sıçtık. Yo, savunduk savunduk. Hiç sıkıntı yok.
Türk uyudu sandınız.
Kaç tane anka attın amına koyayım sen ya. Oyun biraz sıkıntılı gidiyor şu an benim için.
<laughs> Ne oldu ya Kerem? Konuşuyordun.
Bak şimdi izle.
Ne oldu, bir sesin kesildi senin.
Sadece izle bak. Sadece izle. Sadece izle. Sadece izle bak.
Bak bak şu bombacılara bak, bak şu bombacıların güzelliğine bak.
Ya ne oluyor şu an? Ne oluyor şu an?
Şu an çok karışık şeyler oluyor, bir dakika. Benim bombacılarım ölmesin. Bak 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 şu bombacılara bak.
Oğlum bu ne? Benim bombacıların niye hiçbir işlevi yok peki?
Hadi hadi, kazandık mı?
Seninkilerin seviye sen şey mi yaptın? Yükselttin mi senin bombacıları falan?
Hayır. Yükseltme diye bir şey yok bunda. İkimizin destesi aynı güçte. Vur bir tane oğlum, vur bir tane daha.
Ama ben ne güzel gidiyordum ya. Neden böyle oldu?
Aa, çok iyi oldu, çok iyi oldu.
Güzel gidiyordum.
Bombacı o kadar çok etkili ki. Güzel oldu ya.
Sen orada ne yaptın? Sen orada kesin şey biriktirdin değil mi?
Ben orada 6 tane bombacı attım herhalde aynı ayna yapa yapa. Seni bombacılar zaten ezdi. Gel bir bakalım.
Sen şey yaptın bir de. Sürekli iksirin dolmasını bekliyordum. Ben salak gibi üst üste attım.
Ayna destelerin hepsinde herhalde büyük ihtimal bombacı var. Güzel. Çok iyi oldu. Ben bombacı çok sevdim ya. Bu neymiş? Şifacı. Gerek yok. Şunu şöyle atalım. Şimdi arkadan bir şifacı atalım. Şöyle bir bombacı, şöyle bir bombacı. Şöyle bir... İkimiz de aynı savaşı yaptık amına koyayım. Yok yok, vuramayacaksın sen. Gel buraya gel. Vurma yok sana, gel. Vurdu lan dayı. Anka kadar kötü bir şey yok ya.
Benim Anka'yı arkadan mı atmam? Yok. Gerekmiyor.
Yok yok, güzel yaptın. Şu an iyi gidiyorsun sen. Şöyle bir şey yapsam. Ya bombacıya atacağın zamana sokayım senin.
<laughs> Ne oldu? Ne?
Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bak, hazır mısın? Neyse o gitsin ya, vursun. İksir bekleyeceğim biraz.
Çok bir şey olmaz. Ne hazır mısın? Sus ya biraz.
Yani
Oha bak seni sikerim. Bak küfür ettirme bana. Sen ne yapıyorsun?
tam ben orayı aldım.
Ne yapıyorsun sen?
Ben orayı aldım. Sen de bu tarafı aldın. Ben diğer taraftan direkt gideceğim 3 taşa.
Hayır ama sen büyüye geldin. Salak mısın?
Ya iksir bitti. Neyse güzel güzel. Şu an ikimiz başa baş gidiyoruz. Ana kuleyi biraz daha fazla vursak tamam.
Hayır ne başa baş gidiyoruz.
Başa baş başa baş. Şimdi iksir biriktirelim biraz.
Güzel. Şunu şöyle atalım. İksirimizin dönmesi lazım. İksir bir türlü dönmüyor. Hayır, ne yapıyorsun?
Hmm. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sana ne?
Hop.
Allah Allah.
Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Onlar kuleyi vurdu mu alır bu arada, haberin olsun.
Ay çok yanlış. Ben gideceğim. Bunlar anamı siker benim.
Haydi.
Bunlar, ay.
Haydi, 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 haydi. Geldi, geldi, geldi. 3 taş geldi. Çok iyi. Güzel oyundu, eline sağlık.
Ama ben de iyi ilerledim. Ben şimdi hakkımı yeme benim ama.
İlk başlarda biraz zorladığın gibime geldi ama bombacılar sayesinde çok güzel bir win aldık. Beyler, ekranda göründüğü gibi klan etiketimiz burada. Tekrardan dediğim gibi klanımıza gelmek isterseniz ekranda göründüğü klan etiketiyle birlikte katılabilirsiniz. Her gün yeni video 17.00'da dediğim gibi tekrardan bir gün Clash Royale, bir gün Brawl Stars olmak üzere kanalımızda her zaman iki video olacaktır. Bir diyeceğim var mı? Güzel oyunda, eline sağlık.
Discord sunucumuza da girebilirsiniz.
Evet beyler, bu arada Discord sunucumuz açılmıştır. Ekranda ve açıklama kısmındaki Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Video harici biz kupa kasmaya başladık. Eğer isterseniz videolarda da kupa kasabiliriz. Kupa kasma serimiz de olabilir. Şimdilik videomuz buraya kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.